Balın üstündeki kaymak mı tereyağı mı?
Labne. Bizim evde bir tane çatal var.
Hayatımda gördüğüm en pişmemiş nugget.
Su bardağında mı içecekler çayı? Taraf olmayan bertaraf olur oğlum.
Mağarada mı yetiştin amına koyayım?
Evet, hayır şu an.
Aa, ne diyor?
Şu an Türkiye'deki herkes köle yani. Yalan ağzına yuva yapmış.
En tepeden. Mükemmel.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Çıktı da bu. Tamam.
Volkan diyor ki tuvalet nerede? Zaten evde iki tane kapı var. Kanka seni samimiyetsiz gördük biz de böyle.
Moderatör kustu.
Tükürdü şuraya. Ya iyiliğe sormuşlar nereye gidiyorsun diye. Sahibimi sikmeye demiş.